Nakit ihtiyaç sıkıntısı çekenlere Akbank derin bir nefes aldıracak ihtiyaç kredisi kampanyasını başlattı. Üstelik mobil uygulamadan anında başvurabilir, paranızı hesabınıza aktarabilirsiniz. Kimlik son rakamlarına göre ödeme imkanı sunan Akbank, finans sektöründe lider kuruluşlardan biri olarak kendini kanıtlamıştır. Diğer bankalardan farklı olarak, Akbank ihtiyaç kredisi seçenekleriyle beş bin T L, yedi bin beş yüz T L ve on bin T L gibi farklı miktarlarda kredi imkanı sunmaktadır. Artık Akbank'a başvurarak kolay adımlarla bu ihtiyaç kredilerinden faydalanabilirsiniz. Akbank, sektördeki rakipleri arasında yer alırken, müşterilerine sunduğu kredi hizmetlerine de özen göstermektedir. Akbank, kimlik son rakamlarına göre ödeme almanızı kolaylaştırarak size yardımcı olmaktadır. Bu sayede kredi başvurularınızı hızlı ve pratik bir şekilde gerçekleştirerek kampanyalardan da yararlanabilirsiniz. Akbank, müşterilerine sürekli olarak üstün kredi hizmetleri sunmayı hedeflerken, size en iyi hizmeti sağlayacağını taahhüt etmektedir. Artık kimlik son rakamlarınıza göre kredilerden faydalanmaya başlayabilirsiniz. Akbank, sektördeki kalite standartlarına uygun hizmetler sunmak için çaba sarf etmektedir. beş bin T L, yedi bin beş yüz T L ve on bin T L gibi bir krediye başvurmak için tek bir S M S göndermeniz yeterli olacaktır. Bu basit adımlarla başvurunuzu kolaylıkla tamamlayabilirsiniz. Başvurularınızı S M S veya mobil bankacılık aracılığıyla yapabilmenizi sağlayan Akbank, size tercih ettiğiniz yöntemi seçme özgürlüğü sunar. Bu sayede ihtiyaçlarınızı daha kolay bir şekilde karşılayabilirsiniz. S M S veya mobil bankacılık üzerinden kısa bir sürede başvurunuzu tamamlamanız zor olmayacaktır.